Emeklilikle ilgili sorunlar can yakıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar meclise mi takıldı diye sizlere sormak istiyorum. Güncel ve acil talep emeklilikte yaşa takılanların kanun teklifinin bir an önce bu meclise gelmesidir. Ve 2000'lere kademe getirilmesi gerekiyor. İntibak yasası çıkarmalıyız. Emeklilerin yoksulluğunu çözecek politikalar geliştirmeliyiz. 20 yıllık iktidarınızda emeklilikte aylık bağlama oranları kuşa döndü. Emeklilikte önce %100 olan katsayı daha sonra %70'e ve iktidarınız döneminde %30'a düşürülmesiyle ortaya çıkan emeklinin açlığa mahkum edilmesi politikasından da vazgeçilmesi gerekiyor. AKP'nin ucuz emek rejimi ekonomik krizle birleşince emekçiler ve emekliler geçinemiyor. AKP iktidarı ekonomik krizin maliyetini halka ve emekçilere ödetiyor. Emekçilerin sorunları köklü çözümler bekliyor. İşte vergi oranlarında %122'den fazla artış gerçekleştirirken asgari ücrete %54 zam yapılmasının neresi müjdedir? Sarayın abaküsü haline getirdiğiniz TÜİK'in resmi enflasyonu kasıtlı olarak düşük gösteriliyor. Bunun neticesinde milyonlarca işçi, memur ve emeklinin hayat standartları daha fazla düşürülüyor. Gerçek enflasyonla TÜİK enflasyonu arasındaki fark emekçinin rızkının çalınmasına sebep oluyor. Seçimlere giderken iyileştiriyoruz diyorsunuz ama çaldıklarınızı yerine koymuyorsunuz. Halkımız, emekçiler, işçiler ne diyorlar? Çaldıklarınızı geri alacağız ve sizi tarihin çöp sepetine göndereceğiz diyorlar.